Hava rüzgarlı, genellikle bu şekil geçir havalar. Rüzgarlı olarak.
Ama size bir zararı yok.
Bize bir zararı yok, alışmışız.
Bir at bin bakalım nasıl biniyorsun?
Tamam abi.
Evet işte Karslı çocuklar, gençler böyle hemen atın yanına geldiler mi ilk sıçrayışta ata biniyorlar. Evet, bu bir sıçrayışta binemiyormuş. <laughs> Kilosundan dolayı bir deneyelim. Belki hemen binersin. Evet. Olmadı bir. İkinci denemede evet başardı. Ama helal olsun maşallah.
Ben Ladi Karslı, on dört yaşında, e, Kars Merkez Kümbetli Ortaokulu'nda okuyan bir genç. Bugün e, amcamın çocuğuyla dedik bir at binelim. O için e, şeye, arka tarafa çıktık. Rahatlıkla bir dağa doğru gitmek için. Sürekli biniyoruz yani. Zaten bunlar bizim binmeye sebep baktığımız bir hayvandır.
Atı da bir tanıt bize.
At e, iki senelik, iki yaşında yani. Adı Arap, öyle koyduk.
Arap.
He.
Renkleri çok güzel bunların ya.
Evet abi, siyah.